Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz iki kardeşimiz iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun süreden beri e, video gelmiyordu bayram nedeniyle beraber ve bunun etkileriyle beraber, işlerimin yoğunluğuyla beraber öncelikle bunu dile getireyim. Ama e, dediğim gibi en önemlisi de arkadaşlar kanalımıza gelen ihlaller yüzünden yıprandım, yoruldum. Ama dediğim gibi sizleri de bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar hemen lafımızı fazla uzatmadan konumuza gireceğiz ama bu açıklamayı da yapmak zorundaydım. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar kanalımızda hala şu an devam eden bir çekilişimiz var. Çekilişimizi iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Zaten videomuzun baş kısmında da, baş videosunda da ben e, videomuzun girişinde de ben onu editledim. E, çekilişe dair bilgilerimizi. E, ilerleyen dakikalarda da çekiliş hakkında bir bilgi vereceğim. Pusuda kalın, yani atlamadan izleyin, detaylı bir şekilde anlayın. Şimdi arkadaşlar oyunda büyük bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Haziran'a az kaldı. Ve şunu da belirteyim. Oyunda arkadaşlar güncellemeyle beraber sol kısmında, Facecam'in sol kısmında göreceksiniz zaten. Oyuna eklenmesini beklediğimiz, gelmesini beklediğimiz isimlerin ve bu isimlerin hem epic olarak hem big time olarak kart tasarımlarını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Konami tarafından açıklamalar ufak ufak geliyor. Ama bir de Konami resmi bir şekilde duyurmada açıklamalar var. Şimdi diyeceksiniz ki bunu resmi bir şekilde neden duyurmuyor? Madem getirecek. Şimdi arkadaşlar Konami'nin bildiğiniz üzere çoğu açıklamasını evvelsi gün duyurur. Önümüzdeki günlerde de getirir. Yani <clears throat> bir ay öncesinden getireceği olan açıklamaları bir ay öncesinden açıklamış olsa oyundaki bir heyecan kalmaz. Ve bunu oyunda yüzde yüz gelecek deriz. Analig'de olduğu gibi. Peki diyeceksiniz Analik neden öncesinden açıklandı? Şimdi arkadaşlar aslına bakarsanız Analik önceden açıklanmadı. Analik uzatıldığı için önceden açıklandı. Analik çıkmasını beklediğimiz tarihte çıkmadığı için uzatılma tarihi açıklandı. Öncelikle burada hemfikiriz zaten sizlerle beraber. Yani demek istediğim arkadaşlar Konami tarafından ufak tefek açıklamalar geliyor. Biz de yabancı sitelerle beraber bunları tasdikliyoruz ve sizleri bilgilendiriyoruz. Şimdi oyunda gelmesini beklediğimiz ve bedava bir şekilde verilmesini beklediğimiz en önemli kısım Rashford ve en önemli kısım arkadaşlar Lionel Messi, Ronaldo, Neymar. Bu üçlü çok önemli.
Yani bu üçlüye neden çok önem veriyorum? Arkadaşlar bu üçlü oyunda hem ortaklık anlaşmasını yapmış ve ortaklık anlaşmasındaki sponsorluklarıyla beraber oyunda bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyorum. Yani bu konuda hemfikiriz dediğim gibi. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Messi dağıtıldı, Neymar dağıtıldı, Ronaldo dağıtıldı. P E S ve eFootball serüvenlerine bakarak. Yani bütün serüvenlerine, Konami'nin bütün yapmış olduğu şeylere bakarak. Ama arkadaşlar Rashford bile dağıtıldı. Ama arkadaşlar Rashford'un Epic kartı dağıtılmadı. Vesaire. Bunlar örnek verebileceğimiz o kadar çok isim var ki. Ben sadece eFootball iki bin yirmi dört, bakın eFootball iki bin yirmi dört mobil ve eFootball iki bin yirmi üç mobil. Yani geleceğimiz ve şu gün için örnek vermek istiyorum. eFootball iki bin yirmi üçün mobilinde, e, eFootball iki bin yirmi üç mobilinde ömrü az kaldı. Yani oyun artık bitecek. eFootball iki bin yirmi dört mobilde Konami'nin bizlere getirmiş olduğu hediyeler daha çok önemli. Çünkü arkadaşlar Analig bile eFootball iki bin yirmi dört mobilde çıkacak. Ee, ve yapmış olduğu kampanyalar, yapmış olduğu vesaire açıklamalar falan hepsini detaylı bir şekilde zaten Konami tarafından bekliyoruz. Ama şöyle bir de sıkıntı var. Konami arkadaşlar tamam bunları getirecek. Ama bunlar hakkında bir açıklamalar yaptım. Hemen şimdi tabletten de sizlere arkadaşlar vesaireli bir şekilde e, elimden geldiği şekilde arkadaşlar anlatacağım. Öncelikle bunları söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Analig'den bir açıklama gelmedi. Yani Analig çıkacak diyoruz ama Analig tarafından, yani Konami tarafından Analig hakkında bir en ufak nokta bile açıklama gelmedi. Haziran'ın yirmi birinde çıkacak. Haziran'ın yirmi birinde çıkacak ama Konami tarafından e, Analig'in ne bir görseli, Analig'in ne bir trailer videosu gelmedi. E, gelen olmuş olan görsellerimizi ben yayınlıyorum şu an ekranlarınızda. Ekranlarınızda göreceksiniz, editleyeceğim. Konami arkadaşlar bir giriş kampanyası planlıyormuş. Küçük fotoğrafı da yerleştirdim. Orada da göreceksiniz zaten. Ee, bu giriş kampanyasını Çin ve Japonya'daki kullanıcılara alacakmış. Böyle bir duyum da var. Avrupa sürümüne gelecek diye duyum da var. Yani tüm herkese dağıtılacak diye duyum da var. Ama arkadaşlar bir tane bedavadan Epic oyuncumuz garantileşti. İsmi yayınlanmadı. Yani şu Neymar gelecek, Messi gelecek, Rashford vesaire. Maradona, Ronaldinho vesaire. Ama büyük ihtimalle bana soracak olursanız benim fikrimce Ronaldinho verilecek. Ronaldinho veyahut da Maradona verilecek. Bu iki isimden birisi bedava bir şekilde dağıtılacak. Ha Epic olur, normal olur, Legendary olur eski Konami'nin yapmış olduğu açıklamalara göre. Bilemem. Ama Ronaldo büyük ihtimalle, pardon Ronaldinho büyük ihtimalle dağıtılacak.
E, şöyle bir söz konusu da var arkadaşlar. Ha, bu arada şunu demiştik, çekiliş hakkında bilgi vereceğiz diye. Çekilişimiz otuz Nisan'da herkese bedava bir şekilde arkadaşlar, daha doğrusu çekilişimize katılan iki kardeşimize bedava bir şekilde iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Ee, TikTok hesabımızda şu an üç yüz on takipçiyiz. bin takipçi ulaştığımızda canlı yayın serüvenlerimiz başlayacaktır. Büyük çekilişlerimiz, dev kampanyalarımız TikTok üzerinden canlı yayınlarla beraber ve o canlı yayının son e, tarihine kadar devam edecektir. Haftanın her günü canlı yayınlarımız olacaktır. TikTok Samet Aydoğan yazarak, yani TikTok'a girip Samet Aydoğan Y T yazarak bizlerin hesabımıza ulaşabilirsiniz. üç yüz on takipçili falan bir hesabımız var. Ee, bin takipçi ulaştığımızda da haftanın her gün iki ila dört saat aralığında canlı yayınlarımız olacaktır. Okul zamanları da akşam saatlerinde olacaktır. Hafta sonları da arkadaşlar saat on iki civarında olabilir. Akşam saatleri de olabilir gene. Elimden geldiği kadarıyla Allah nasip ederse arkadaşlar her gün canlı yayın açmayı planlıyorum. Sizlerin de desteklerinizle beraber. PES Samet Aydoğan yazarak da arkadaşlar Instagram'a, bizlerin Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Oradan da D M kutusundan sponsorluk iletişimlerine geçebilirsiniz. E, sponsorluk için de dediğim gibi PES Samet Aydoğan Instagram hesabımızdan dediğim gibi bizlere ulaşabilirsiniz. E, zaten güvencemiz kendimizdir. YouTube olsun, Instagram olsun, TikTok olsun her yerden sponsorlukları alıyorum. Yani bu yıl başladı, hatta daha doğrusu bu videoyla başladı sponsorluklarımızdan. Bakalım hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Elimden geldiği kadarıyla destekleri hem de sohbet tadında hem de kendi kanallarımızda birazcık paylaşmak istedim. Çok şu an ihtar alıyoruz. Yani insanın bir durgunluk noktası olur. O zaman da bütün o sektördeki herkes onu zorlar ya, şu an o dönemdeyim. Ve sizlerin desteklerinizle bu aşamayı da atlatacağımıza eminim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.